Bel yekûnul uruç min evvelen ile zât. Bilakis peki ne oluyor? Kalpten Mevla'ya direkt efendim gidiş vardır diyor. Önce kalbin birinci aslı, sonra ikinci aslı, sonra üçüncü aslı öyle yok diyor. Ve innehu bâbu gaybel huviyye. Kalp var ya, Cenab-ı Hakk'ın peki efendim dergahının, Allah'ın manevi dergahının kapısıdır. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bulunmuş olduğu yeri, yer demir, ibare darlığından işte başka türlü dönmüyor. Makamı, kapılı bir yer düşün, onun kapısı kalptir. Lakinnel vusule min tarikil kalbi vahde bi gayri zalike tafsil müteassirun. Ancak kalp yoluyla böyle direkt Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya ulaşma var ya, kolay olur ne zaman bilir misiniz diyor Sultan. Ha bu ruh, sihir, hafi, ahfa, nefsi, natika, su, hava, toprak, ateş, bunlar var ya, bunlar eğer becerilirse, bunlarda seyri sülük olursa, o zaman kalp yolundan Mevla'ya gitmek çok daha rahat oluyor. Çok daha rahat oluyor. Yani merdivenleri basamak basamak çıkmak lazım gelir diyor. Hatta İmam-ı Rabbani bir yerde buyuruyor ki, cezbeli bir insan var, hararetten, aşk-ı ilahiden yanıyor. Allah öyle konuşuyor ki yani ilim, irfan fışkırıyor böyle. Yani su kaynağı gibi, zemzem kuyusu gibi. Cezbeli. Fakat makamı henüz ondan sonra fena fillah, beka billah gelmiş değil. Mevlana şimdi iki tane kul var. Birisi cezbeli, hararetli, ne bileyim, iştiyaklı, arzusu, hevesi, cayır cayır yanıyor bu. Bir de var, fena fillah, beka billah makamına gelmiştir. Ama o fena fillah, beka billah makamına gelen basamak basamak, basamak basamak, basamak basamak çıktı oraya geldi diyor. Öbürü ise cezbeyle bir vurdu, yani ne bileyim ben bizim tabirimizde binlerce kilometre aldı. Şimdi diyor ki bu cezbe ile bir anda patlama yapıp da yükseklere fırlayan insan, yükseklere fırlayan insan ne yapabilir peki? İnsanlara irşad edebilir mi? İnsanlara vaaz edebilir mi? İnsanlara Mevla'yı anlatabilir mi? Bakın burası da var ya, mezalik-i ekdamdandır. Burası da ayak kayması %100 muhtemel olan yerlerdendir. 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 Çok güzel cezbem var, çok güzel arzu ve iştiyakım var. Allah ağzında müthiş laf ediyor vesaire. İlim fışkırdın gittin bilmem ne vesaire. Her taraf oluk oldu. Sultan diyor ki tamam, konuşacak bu zat. Anlatsın Mevla'yı, anlatsın Muhammed Mustafa'yı, anlatsın peki imanı İslam bir şartla. Bir şartla o maneviyat basamaklarını kademe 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 çıkan var ya, ha, onun denetiminde olmak şartıyla.
Onun kontrolünde olmak şartıyla. Burası mühimdir, burası mühimdir, burası mühimdir. Aa, benim üstadım ondan sonra işte 40 senede buraya geldi, ben 5 senede işi bitirdim vesaire. Öyleyse ben tamam yumruğumu kürsüye vurayım, ahkam keseyim. Yok, yok. İmam Rabbani'ye göre insanları Mevla'ya anlatacak insan, irşat makamı olan insan şu anda dünyada bir tane ya var ya yok. Hadi diyelim iki tane olsun, haydi diyelim üç tane olsun vesaire. Bu iş öyle kolay iş değildir. Onun için mürit kendinde bir fevkaladelik gördüğü zaman bunu kendinden bilmesin. Ben yaparım, ben ederim, şu kadar kitabım var, böyle kilom var, böyle arabam var, böyle adamlarım var, bilmem ne ekibim var, şudur budur vesaire, işte nüfuzum var, otoritem var, dediğimiz dediktir bilmem ne vesaire. Yo, yo. Meşayihten bir tanesi bir müridine dedi ki efendim, sendeki bu güzellik dedi nereden kaynaklanıyor? O mürit dedi ki ona, efendim dedi, bizim sana olan aşkımızdan dedi. Aşkım olmasaydı sen bu kadar kıymet yapmazdın. Biz seni sevdik ya, biz seni sevdik ya, aşkımız yani seni bu kadar büyük yaptı dedi. Bakın burası da mühimdir, burası da mühimdir, burası da mühimdir. Bunları iyi muhafaza edelim. Bak her gelen gün giden gün aratıyor. Allah göstermesin bir daha bunlar gelmeye de bilir. Gelmeye de bilir. Resul-i Ekrem öyle buyurdu. Her gelen gün giden gün aratacak buyurdu. Dedi ki efendim dedi, siz değerli bir mürşitsiniz, siz büyük adamsınız fakat seni büyük yapan benim aşkım dedi. Ya öyle mi dedi Şeyh Efendi. Buyurdu ki Şeyh Efendi, bak evladım dedi, mürit dedi mürşidinin kucağında peki kundağındaki bebek gibidir dedi. Anne dedi kundaktaki bebeğini dedi böyle yukarıya atar tutar, atar tutar. Çocuk zanneder ki benim yukarıya atlamam, zıplamam bendendir. Ben zıplıyorum, ben ediyorum vesaire. Anası elini çektiği zaman dedi, çocuk küt yere vurduğu zaman anlar ki benim yukarıya yükselmem, çıkmam benden değil anamdanmış. Şimdi sen diyorsun ki peki ha, bizim büyüklüğümüz şu işte senin de güzelliğin vesaire aşkındandır, sendendir, bizden değil. Peki öyleyse çektiğim tasarrufum mürit küt oldu yerinde aşağı. Böyle inenleri duymadık mı? Hey gidi hey, hey gidi hey, hey gidi hey.